Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz tuzlu kurabiye tarifim var. Bu kurabiyeyi bu şekilde rulo yaparak buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Üstelik pişirdiğiniz zaman aylarca da bozulmuyor. Bu kurabiyenin içerisine kabartma tozu ya da maya koymuyoruz. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız kurabiyeyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kurabiye malzemelerini daha önce çıkarttım ve oda sıcaklığında beklettim. Genişçe bir kase alıyorum. İçerisine 150 gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını ekliyorum. Bu aşamada isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurtanın akını dışına sürmek için kenara ayırıyorum. Sarısını hamurun içerisine koyuyorum. 2 yemek kaşığı toz şekerini ekliyorum. Koymuş olduğum bu malzemeler homojen kıvam alıncaya kadar spatula ile karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğenileriniz ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Yorumlarınıza da elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Malzemeler homojen kıvam alıncaya kadar karıştırdım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Tarifimde 3 su bardağı un kullandım. Unu eklerken azar azar kontrollü olarak ekliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş ekleyin. Hamurun yumuşaklığı ya da sertliği ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Koymuş olduğum unu spatula ile karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra biraz daha un eklemesi yapıyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra sadece 2 dakika boyunca bütün malzemeler birbirine geçinceye kadar güzelce yoğurma işlemi gerçekleştireceğim. Bu kurabiyede kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Hamurun kıvamı oldukça güzel oldu. Tam olarak 3 su bardağı un kullanmış oldum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Hamurun ortasını biraz açıyorum. İçerisine 5 yemek kaşığı susam, 3 yemek kaşığı çörek otunu ekliyorum. Susam ve çörek otunun güzelce hamura karışmasını sağlıyorum. Çörek otunu ve susamı da güzelce karıştırdım. Hamuru iki parçaya bölüyorum. Parçanın bir tanesini alarak tezgahın üzerine alıyorum. Burada hem toparlıyorum hem de rulo şeklini veriyorum. İki parça kurabiye hamurunu rulo şekline getirerek kenara koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. İki hamuru da rulo şeklini verdikten sonra serafirişi alarak tezgahın üzerine açıyorum. Kurabiye hamurunun parçasının birini alıyorum, içerisine koyuyorum. Daha sonra güzelce sarıyorum. Serafirişi kesiyorum, hamuru sıkıştırarak sarıyorum. Bu kurabiye hamurunu bu şekilde yaptıktan sonra difrizinize koyun. Ne zaman canınız isterse kesip pişirip servis edin. Çok pratik oluyor. Ben buzluğumdan hiç eksik etmiyorum. Diğerini de aynı şekilde sararak buzdolabına koyacağım. İki kurabiye hamuru da 2 saat boyunca buzdolabında bekleyecek. Ben de bu arada diğer malzemeyi hazırlıyorum. Yumurtanın akını ayırmıştık. Genişçe bir tabağın içerisine yumurtanın akını koyuyorum. İçerisine biraz da su koyuyorum. Çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum.
Daha sonra diğer tabağın içerisine de susamdan koyuyorum. Ben sadece susam koydum. İsterseniz bu aşamada çörek otu da ekleyebilirsiniz. 2 saatin sonunda kurabiye hamurlarını çıkartıyorum. Dış kısmındaki serafreşi çıkartıyorum. İlk önce yumurta akına bulayacağım. Daha sonra susama bulayacağım. Bu aşamada her tarafının susam olduğundan emin olun. Bu susam sayesinde kurabiyemizin lezzetine lezzet katacağız. Bu işlemi 2 kez tekrarlayacağız. Birincisinde yumurta akına batırıp susama koyacağız. Daha sonra sadece susama bulayacağız. Bu kurabiyeyi yapmak gerçekten çok pratik oluyor. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu dikkatle dinlemeniz. Bir kez yumurta akına, iki kez de susama bulamış olduğumuz hamurları birer parmak aralıklarla kesiyoruz. Pişireceğimiz tepsinin tabanına da yağlı kağıdımızı yerleştirdik. Kestiğim kurabiye parçalarını tepsinin içerisine diziyorum. Kurabiyeleri fırına götürmeden önce tekrar kenar kısımlarını susama buluyorum. Fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık. Etrafını susama bulamış olduğumuz kurabiyeleri 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Sadece 15 dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Fırından çıkartır çıkartmaz tamamen soğumasını bekleyin. Aksi halde çok yumuşak olacak ve elinizde parçalanacak. Kurabiyelerimiz tamamen soğudular. 2-3 ay boyunca gerçekten bozulmadan dışarıda bu şekilde saklayabilirsiniz. Kurabiyelerinize hiçbir şey olmayacak. İlk günkü tazelikte kalıyor.
Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Tadına doyamayacağınız bu kurabiyelerin bir de size iç dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan, üstelik hiç bayatlamayan kurabiyelerimizi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.